Hepinize merhaba. Bugün 26 Eylül 2022 günü. Kaç saat çalıştığımı buradan size göstereyim. Burada gördüğünüz gibi 5 saat 20 dakika çalıştım. Çünkü bugün çok geç kalktım. Saat 10'da başladım çalışmaya ve araya banyo tarzı işte ekstra işler girince sadece 5 saat çalışmış oldum. Arkadaşlar, defterime, normalde buradaki defterime ben neler yaptığımı not alıyorum ama bugün not almadım çünkü bugün zaten yazılı çalışmalarına başladığım için sadece hani ne çalışacağım belliydi. Sadece matematik çalıştım. Paragraf bile çözmedim. Neler yaptığımdan bahsedeyim. Burada ben logaritma ile ilgili not almışım. Bu notu okudum 40 dakika boyunca. Ondan sonrasında Mert Hoca'dan logaritma ile ilgili Aficionado testi mi ne deniyor? O videoyu izledim ama çok zor sorular olduğu için ancak 14. soruya kadar izleyebildim. Sonrasında bıraktım. Ondan sonra ise logaritmanın son konusuyla ilgili bir tane video izledim. O konuyu unuttuğumu fark ettim. O da böyle yine Mert Hoca'nın logaritma ile ilgili çektiği son videoydu. Logaritma 6 videosuydu. O da böyle bayağı 1,5 saatlik bir videoydu. Onu izledim. Ondan sonra ise şurada sonuç yayınlarından logaritma ile ilgili testler çözdüm ama henüz daha çok fazla test var. Henüz fazla çözemedim. Bu kadardı. Sadece matematik çalıştım. Bunları da 5 saat 20 dakikada yaptım. Umarım yarın daha güzel, daha verimli bir gün olur. Görüşmek üzere.